Yap Aslı. Şimdi diğer alete geç. Hemen.
Hangi?
Buna geç.
Ağaç kafası ben yaptım.
Tamam, şimdi buna geç.
Ne?
Buna geç.
Şuna geçsem olur mu?
Olur. Orada ne yapacaksın?
Hayır.
Tamam, şimdi bu dönene geç. Hadi. Koş koş koş.
E buna.
Dur. Buna mı?
Evet. Buna hangisine binecek? Hayır.
İki ayağını ayrı ayrı.
Ya.
Evet, yapmaya başla.
Tuana.
Tamam, şimdi diğerine. Karşıdakine hemen.
Tamam.
Koş. İnebilecek mi?
Hangisi?
Buradakine.
Buradaki.
Evet. Hadi bakalım. Çık. Bir sağ bir sol.
Yaparım.
Bir iki. Bir iki. Bir iki. Hop hop. Çabuk gel. Diğerlerine. Hemen.
Duramıyorum.
Ne?
Duramıyorum.
Gel. Ay. <laughs> Yaralandık galiba. Koşalım. Koş.
Hangisine?
Şu yuvarlanan. Çık. Dön. <laughs> Evet. Ayağa kalk. Ayağa ver elini. Ver elini. <laughs> Ver elini, kalk ayağa. <laughs> Evet. Hadi. Hadi. Yapabilirsin.
Allah aşkına bu işe gelir.
Tamam. Şimdi bir yandakine. Oraya çıkmışsın zaten.
Hangisine?
Bak Umut da yapıyor.
Hangisine?
Yap Umut. Bir iki.
Hangisine? Hangisine ben?
Bu.
Bu aşka bak.
Olmadı. Olmadı. Şimdi yardım edeyim mi?
Korkuyorum. Ya şuna bir yapsak.
Koş. Koş çık.
Nereden çıkayım hemen?
Sen çıkabiliyordun.
Korkmasım yok benim ya. Korkmasım yok. Ben artık güçlüyüm.
Korkmasım yok.
Ben bebek değilim. Ben büyük. Şimdi buralarda tutup
Yap evet hemen. Sporunu da yap. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hop hop.
Ben de çek.
Her şeyi yaptın mı?
Her şey yaptım, şimdi bir tek şu kaldı. Ama bunlar yaparsın. Ama ben yapıyorum.
Evet, bir Aslı'yla spor saatinin daha sonuna geldik.
Ben bunu
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.